Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani düşen oyunu oynayacağız, yani gittikçe azalan şey, yani onu oynayacağız. Yani aşağı düşmemeye çalışacağız önce, hayat yukarıda kalmaya çalışacağız. Takımlıymış. Bizim takım kazanır bence. Ben kazandıracağım bunları. İlk defa oynuyorum Roblox'ta. Hiç oynamadım. Şimdi ilk maçımızı yapacağız. Like ve abone olmayı unutmayın. Discord'u halledeceğim. Daha halledemedim. Bireysel sporlar olsun. Herhalde sporlar var. Ya da takımlı olsun, yok yok takımlı olsun. Tamam. Hadi bakalım. Bence çok kolay olacak. Hadi be. Neyse. Yeneceğiz. Biz bayağı yol geçtik. Onu düşüreceğiz sizi, düşüreceğiz. Şöyle yapayım. Tamam. Yapıyoruz bu işi. Hadi bakalım. Çok kötü düştüm. Neyse. Hadi. Hayır hayır hayır. Bayağı kötü gidiyorum. Tamam. Hayır ya. Hadi be. Bizim takım nasıl yapamadı be? Onlar kazandı. Neyse yapacağız. Şöyle dönelim. Emre yok. Boydu da yok Emre. Emre ile video çekmek bayağı zor. Bir hafta boyunca işi çıkmış herhalde. Bayağı uzun zamandır yok. Öyle videolar sık sık gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Yani bir de arkadaşlar Haziran şöyle olabilir. Haziran'da video çekmek çok zor. Haziran'ın yani okullar kapandığı anlarda çekeceğim. Hani Haziran'ın 4'ünü 5'inden sonra video gelmeyecek. Değişebilir tabii ki de. Yani her şey olabilir. Umarım olmaz.
Tamam. Yeneceğiz bu oyunu. Emre olmasa bile. Orada Emre'li de olsa bile mesela takımlıyız ya. Emre belki de çıkmaz ama çıkma oranı da var. Neyse. Şöyle. Çok güzel. Bak bak siz hayatta kalıyorsunuz ama hadi bakalım ilk hangi takımdan düşecek merak ettim. Hadi bakalım şuradan zıplayabilir miyim? Zıpladım. Böyle bayağı hayatta kalayım. Neyse. Hadi bakalım. Ya. Oha çok zor. Ya oğlum hep de yeşil kazanıyor. Nasıl yapıyor bunu? Siz nasıl yapıyorsunuz lan? Bak bak bir de dans ediyorlar. Bekle oğlum, biz orada olacağız yakında, bekle. Bizim takım çok kötü geldi bize. Tek kullanımlık. He ama parayla hepsi. Değil mi? Aynen. 10 Robux. 10 Robux almak ister misiniz? Yok. Bireysel sporlar bakalım nasıl bir şey merak ettim. Hadi. Hadi. Yok. Birey. Takım modu. Oo bize farklı takım ama bu güçlüydü herhalde bizim takımda. Yeşil de belki güçlü bir takımdır. Yapma bunu bana ya. Yapma ya. Hayır. Tamam. Rahatız. Bizim takım yenecek tabii de. Tamam. Kötü bir yere düşmedim. Şöyle. Bir de hop. Buradan hadi. Neyse. Sıkıntım yok. Şöyle. Şöyle. Ben şöyle şuralara düşmek isterim. Tamam.
Oo, yukarıdaki düşmedim ya. Düşersem ölüyoruz. Hayır. Hayır. Yes. Kazandık. Ben neredeyim? Beni gösterin. Oğlum niye göstermiyorsunuz? Belki de yendik ya. Ama yok. Oğlum neden göstermiyor? Anladım. Aynen, tamam, tur bitmiş. Takım modu seç. Bakayım. Oh, ne oldu? Mavi olmak isterdim. Bu ne? Evet, Allah. Orada zıplamam sayesinde kazandık. Bakalım yine yeşil, belki yeşil güçlü takım diye biliniyordur. Karşı takım benim takımımdan değil. Öyle bir yanı var. Allah, yolu kapatamadım. Hayır. Oğlum niye düşüyorsunuz aşağı hemen ya? Hadi güzel. Bir. Tamam, sıkıntı yok. Ya yapacak hiç çare yok. Düşecek gibi hissediyorum. Aa, bizim takımda. Ama bilmiyorum. Öldü mü? Hadi. Ama animasyon verecek. Ama bu dans kötü, ben istemezdim. Bakalım ne var? Şöyle yok. Evcil hayvan. Lan aman işte. Oyunun sesini kıstım. Oyunun sesi çok berbat ya. Bireysel bak. Oh, bir kere de. Yo, ben bireysel seçmiyorum. Oo, neden ki ya? Aa, biri. Tamam, bu daha güzel aynen. Adaletli. Oğlum sen nasıl birisin oğlum? Hadi. Yes. Tamam.
Bakın ve kim gidecek? Ay, ilk giden kim olacak? Yukarıda herhalde kimse yoktur. Hadi. Tamam. Bayağı da dayandım. Aha, bir kişi daha düştü. Ben düşmeyeceğim tabii ki de. Düşenlerden olmayacağım. Tamam. Tek ben varım. O yüzden kazanmak daha kolay olacak benim için. Hadi. Oh! Ben kazandım. Yeah, ben buradayım. Ben de şuradan şöyle yapayım. Bu hareket olsaydı hop. Bireysel daha iyi. Hadi be. Bireysel mi diyeceğim ben tabii ki de. Bireysel daha iyi. Tamam. Takımlı. Bunları düşürmemeye çalışacağım tabii ki de. Amacım oyunu kazanmaktır. Geleni yapmaktır. Ama bayağı blok var. Şöyle. Aa, bu bizim takımdan. Bunu ölmesine izin vermeyeceğim. Aa, bu takım kolay takımdı. Bayağı kolay düştü. Aa, biri burada. Tamam, o zaman kendime kazanmak için dayanmam lazım. O gitti mi? O gitti. Değil mi? Aşağıdaysa rahat. Aynen. Aşağıda. O değil değil mi? O değil, tamam. Ama Bak şöyle de bir taktik var. Biraz bekleyecek. Neyse yendik. Hadi ki ben şuradaki. Bak ben dedim bu hareket kötü ya. Neyse görelim kendimiz. Ben şuradaki zaten. Şöyle geçeyim. Olmadı. Neyse bitti. Bireysel daha güzel ama. Mücadele. Tamam, renkler gitti. Seçenek var. Güzel takım bu. Hep de bu takımdayken kazan. Bak bu kötü. Bu halaya benziyor birazcık. Elleri şey koysak. Neyse belki. Bak be. Ama çok adaletsizlik. Önceden düştük biz. Bayağı dayanacağım. Böyle parkur yapacağım. Yapamadım bile ya. Hani şu yolları şey yapayım da. Hayır. Şöyle zıplayayım, tamam. Ben düşmeyeceğim tabii de. Hayır. Düşeceğiz. O pes etmeden düşeyim. Ya en baştayım ya. En azından full yiyeceğim. Oha, önüme düştüler ama hadi. Düşme. Bakın. Düştü. Ya bunlar kazandı. Oğlum bunlar dansı niye çıkmıyor? Yani neyse bu daha kötü. Ona göre. Neyse ben de şurada kendi dans istiyorum. Güzel oyun zaten bu oyun. Emre ile kayıp adalar çekmeye çalışacağım. O müsait olduğunda çekeceğim. Başka video çekmeyeceğim. Çünkü önceki kayıp odalar videomu izlediyseniz Emre ile çekeceğim dedim. Ve çekmek de zorundayım. Böyle bir şey yaparım ben. Ama bireysel geldi. Güzel mesela. Ama bu kolay mesela. Herkes kendine bakacak. Kimseyi dur şuradan gidebilirim. Hop tamam. Ben nasıl gitti ya? Hadi olmadı.
Lan burada ya baksana bilerek adamlar ne yapıyorlar. Şöyle hadi yaptım. Ölmeyeceğim, hayır, izin vermeyeceğim. Oğlum kim kaldı? Yukarıdalar ya. Hayır ya. Kazandı. Bu kim oğlum? Bu kazandı. Bu kız kazandı. Haha. Böyle gülüş yok oğlum. Gerçekten böyle bir gülüş yok. Yani bireysel. Herkes Discord. Ben benim Discord açma sebebim yani sizinle beraber oynayıp her gün yayın açmaya çalışacağım zaten. Ben yayınım olacak. Ya bak çok kötü oldu bu takımlı. Bu takımlı. Ya bak neden yaptı? Oha nasıl düştüm, öyle düşüş yoktur be. Ben o zaman böyle boşluk aç. Mesela oraya düşen olursa bitiyor. Of bayağı açtık be. Şu an direkt aşağı düşecek, hiç burada dayanamayacak. Ben şu an dayanıyorum ama onlar bu kadar yapamayacak çünkü bütün yolları kapattı. Aşağıyı çok kötü yaptılar. Hadi hadi. Yeah, ben kazandım. Benim sayemde. Neyse, bu da güzel. Dur, şöyle yapacağım. Birinin üstüne çıkmam lazım. Ya bak izletmediler ya benim. Mesela Discord zaten açtığımda Açtığımda siz yani yayınlarım olacak ve daha fazla oyun oynayacağız orada. Video dışı çok çekiyorum burada. Hatta Emre bayağı izliyor beni bazen. Aa, takımımı izliyorum ama oyunda gitmiyor. Böyle olsa böyle çok garip oldu. Böyle çok garip oldu. Çok garip. Hadi bakalım. Şu bloklarla dayanmaya çalışacağız. Zıplamadı karakter, neyse. Şimdi boya açacağım. Herkes düşsün diye boya açacağım buraları. Yukarıda olanlar için diyorum. En azından bir faydam olsun. Tamam. Hayır. Yapma bunu. Bana kim? Tam göremedim orada. Aa, yine mi bu ya? Aynen. Kafası duruyor ya. Hı. Dur şöyle yap. Hadi bakalım. Takımlı demeyeceğim. Takımsız oy vereceğim. Kazanamazsa takımlı diyeceğim. O de Doors challenge'lar da gelecek. Sessiz. Böyle hepsi yap. No hide bile yapacağım. Saklanmadan challenge. Yani saklanmadan bitirme. Oha, öyle bir şey var mıymış? Şöyle işime geliyor. Çok kolay bitirme o yüzden. Bak bak. Şöyle biraz bekle. Aç. Bu ne oğlum? Bu çok iyi ama. O zamana kadar var ya oyun biter. Hop.
Aynen ya. Hayır, tamam. Ha, burada o kadar da değil. Burada o kadar da değil. Yeah. Gösterin bizi işte bu. Arkadaşlar bu arada arkadaşım da yapıyordu. Şu an yarın neyse. Bu da attığıma göre yarın güzel bir gün mü bilemiyorum. Hadi bakalım. Başka ne mod gelecek? Güzel mod gelsin. Tamam, son bu. Bu da son maç. Arkadaşlar daha çok bir işim var. Takımlı diyeceğim. Bu oyunun bug'ını buldum. Burada çok durumumdan dolayı bunu ben bug sayıyorum. Herkes düştüyse rahat ama. Kendime bir köşe yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Şu an şöyle duruyoruz. Yani aynen bu taktiği ben de biliyorum. Hayır, tamam. Bak bu taktik çok iyi ama. Hop. Tabii ki de dayananlar için dayanamadık. Bunu da oluyor. Ben sana da ön veririm. Öyle yaparsan nasıl yaparsan dokunu zaten parçalanıyor. Çok kötü düştü. Hadi olmadı. Bak yapma. Yapma. Bitireceğim bizi. Bitireceğim. Hadi. Yeah. Yine biz kazandık. Oğlum biz yeşil değildik. Biz yeşil değildik. Unuttum ya. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan like ve abone atmayı unutmayın. Devamı için Emre Yıldız çekeceğim. Görüşürüz. Bye bye.